Herkese selam, ben Gizem. Nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte 2025 kitaplık turu yapıyoruz. Sadece açılışı yapmak için bu tarafa geçtim. Şimdi artık telefonu elime alıp tek tek rafları göstermeye başlayabilirim. Selamlar efendim. Şimdi artık kitaplara geçelim. Şöyle bir baktığımızda en üstten bence başlayabiliriz. Gizem neden yayın evlerine göre dizmedin diye sorarsanız eğer, şurası ve şu 3 bölme okuduklarım olduğu için diğerlerini de kendime göre, okumak istediklerime göre dizdim. O yüzden umarım mazur görürsünüz. Burası Harry Potter rafı gibi bir şey. Ben buraya bir sürü koleksiyonluk ürün getirmek istiyorum. Funko Pop'lar falan aşırı pahalı ama bakacağız. Burada Harry Potter yemek kitabı var. Burada Illuminae var ve bunun devamı çok pahalı olduğu için daha almadım. Edgar Allan Poe'nun bütün eserlerinin tek cildi var. Burada da Mutluluk Başucu kitabı diyor ama bu benim kitabım değil. Yani bir şekilde bana gelmiş. Burada da full Harry Potter var. Burada da ilk olarak çok uygun olduğu için aldığım bir köle serisi var. Sonra Kalbi Kırık, Çalışkan Çocuk, Yeni Ülke Yeni Hayat, Arsène Lupin'in seti var. Aslında burada benim çok ilgimi çekmeyen kitapları ben buraya koydum arkadaşlar. Buraya geldiğimizde İpek On kolum ağrıdı bu arada. <laughs> Arkadaşlar güzel olmuyorsa video çok özür dilerim. İlk kez böyle çekiyorum ama kolum felç oldu. Burada İpek Ong'un seti var. Bunu bu şekilde bastıkları için en başa koydum ama 11. kitabı o. En nefret ettiğim şeylerden aynı boy olmaması kitapların. Sadece ilk iki kitabını okudum ve tekrardan her ay bir tane okumak üzere tekrardan bu seriye başlamak istiyorum. Burada da Hasan Ali Yücel klasiklerim var. Buraya geldiğimizde normal klasikler ve Türk klasikleri var. Şunlar bayağı önceden olduğu için şu benim ilk klasiğim. Öğretmenim almıştı. Bunu da yani 9. sınıfta mı ne almıştık, o yüzden sararmış. Peter Pan de sararmış. <laughs> Neredeyse Türk klasiği kadar olmuş. Buradaki kitapları tek tek söylemeyeceğim çünkü çok fazla. Harry Potter'ın aşağısına geldiğimizde burada Geekerella serisi var. Anna Lola Ayla üçlemesi var. Eleanor Park var. Fable var ve Fable'ın ben ikincisini ciltli bulamıyorum arkadaşlar. Yani elden çıkarmak istediğiniz ciltli efsane kitabı, Fable'ın ikinci kitabı varsa <laughs> bana satabilirsiniz. Çünkü bulamıyorum hiçbir yerde. Mucize kitabı var ve Hekate'nin Kızları. Bunu sanırım devamı gelecekmiş. Aoko ve Kız Yılan Diken var. Burası da yine çok ilgimi çekmeyen bir raf. Şu 6 kitap yıllardır benimle. Ama ben bir türlü okumaya fırsat bulamadım. Artık az çok ilgimi çeken kitaplara geliyoruz. Tabii ki bunları da okuyacağım bu arada. <laughs> Beni linçlemeyin. Burada Kıyametin Kıyısında var. Kalıntı serisi var ve Hava Uyanıyor serisi var. Ve burada da Gecenin Hikayesi serisi var. Ben bu Hava Uyanıyor'a başlamıştım ama sanırım zamanı değilmiş. Okuyamadım. Buraya geldiğimizde de Ren kitabın altın klasikleri. Merak etmişsiniz bu arada. Bu seri Ren kitabın altın klasikleri diye geçiyor ve bu kadar basımı var. Başka basımı yoktu diye biliyorum. Ama tabii ki çıkaracaklarmış. Böyle çıkardıkça ben de alıyorum buraya. Çünkü çok güzel <laughs> görünüyorlar ve okumak istiyorum. Burada içimdeki Güneş var. Betül Güçlü'den tek okumadığım kitap olabilir. Eğer yani elimde olan ve okumadığım tek kitabı. Diğerinde de Kübra Nur'un iki tane kitabı var. Bunlar benim zor zaman <laughs> kitaplarım. Gerçekten çok seviyorum onları çünkü. Burada da Güneş Söndürmem Gerek var. Türk klasikleri. Burayı da tek tek söylemeyeyim. Yani görüyorsunuz. Bu arada buradan okumamı istediğiniz kitaplar varsa hepsinden söyleyebilirsiniz istediğiniz raftan. Ben ona göre size çekerim. Burada Ahmet Ümit var. Ahmet Ümit çok kalın ve büyük. Korkuyorum İstanbul Hatırası'nı okumayı. Sonra bu tarafa doğru geldiğimizde burası daha tamamlanmamış Maça Kızı 8 kitaplarıyla dolu. Bu 8 kitaplık bir seri olacağını söylediler ve ben de şu anda zaten 3 tane kitabı çıktığı için 3 tanesi var. Burada Ateşpare var ve Ateşpare'yi okumaya çok çekiniyorum çünkü Sımat. <laughs> The Book of M var. Bu da yıllardır benimle ama hala okuyamadım. Gizem daha neyi okudun diye sorarsanız gerçekten okuduklarımı şuraya dizdiğim için arkadaşlar şu anda hiçbir kitabı okumamış görünüyorum. Burada da 9 kitap olacağını bilmediğim İçinde Bir Sen kitabı serisi her neyse ondan var. Ay şurası şey olmuş. Ben bunu 3 kitaplık bir seri sanıyordum. 4.'yü şans eseri gördüm ve sonra fark ettim ki 9 kitaplık bir seri olacakmış. Neden bu kadar uzun yazıyor Binnur Şafak Neyiz bilmiyorum. Ama öyle almış bulundum. Burada da Sokak Nöbetçileri var. Bakın bu Sokak Nöbetçileri çok fazla zarar gördü aslında. Çünkü ben bunu okuduktan sonra daha ikinci kitabı bile çıkmamıştı. Satamıyorum. Sebebini söyleyeyim mi arkadaşlar? İmzalı. Ve bu herkeste yoktu. Ve şans eseri bazılarına koymuş ve ben de onu aldığımda şans eseri gelmişti bana. O yüzden satamıyorum. Aslında çok zarar geldi. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Çünkü bunlar gayet güzelken bu bayağı bir zarar görmüştü. Benim böyle takıntılarım var. Mazur görün. Kusura bakmayın. Kalp muhafızları var. Buraya geldiğimizde ay çok güzel durmuyor mu ama şimdi? Allah aşkına. Ötenazi Okulu var. Bunu da okumayı planlıyorum bu arada. Yine size buradaki çoğu kitap bu arada size maraton gelecek. Cümleyi kurabilsem neler anlatacağım. Yaralı Asar. Arkadaşlar bir bölümüm kaldı. Sakin olun, gelecek. Çok yakında geliyor. Ocak bitmeden muhtemelen gelecek onun maratonu. Burada da arkada Her Kalp Kırılır. Burada sadece Ötenazi Okulu'nu okumadım. Geri hepsi okundu. Buraya geldiğimizde de şunu bir alalım buradan. Şimdi buraya geldiğimizde şurada bir boşluk var çünkü buraya operatöre bağlanıyorsunuz 3 gelecek ama operatöre bağlanıyorsunuz Ephesus, Ephesus sonra Millennium gelecek. Çok saçma olacak ama bakalım. Çünkü ben Millennium'un 1 ve 2'sindeki baskıları çok beğenmedim. Yani bunları daha çok beğeniyorum. O yüzden bilmiyorum ne yapacağım. Farklı olacak ama onu da çok kafaya takmayacağım <laughs> galiba. Burada var mısın yok musun? Bana teşekkür ederim söylediğiniz için. Bunlar farklı karakterlermiş. Ama sanırım var mısın tekrardan okuyabilirim. Neyse bunlar çok önemli değil. Size kitaplık turu yapıyorum ya. Bunu bahsetmeme gerek yok. Bu ayrı bir videosu olacak. Burada elmalı turta, ayçiçeği ve kırmızı kurabiye var. Ayçiçeği ve bunlar tam tersi miydi ya?
Bir dakika, bu muydu bir? Ay evet. Ben yanlış koymuşum. Elmas Usta ikinciydi. <laughs> Arkadaşlar ben bunu yıllar önce okudum, hatırlamıyorum. Tamam, bu şekilde. Evet, doğru. Burada da Çemberin Altında serisi var ve ben bunun 3. kitabını çıkacağını bilmeden okumuştum. Çok beğenmiştim. Ama tekrardan başlayacağım muhtemelen. Yani burası full ne biliyor musunuz? Devamının çıkacağını bilmediğim kitaplar şu haricinde. Yani ben bunun çıkacağını bilmiyordum. Gerçi devam değilmiş ama bunun çıkacağını bilmiyordum. Bunun çıkacağını bilmiyordum. Bunun çıkacağını bilmiyordum falan. Ve hepsini okumuştum bu arada baştakilerin. Bunu da okudum, bunu okumadım. O yüzden tekrar başlayacağım. Burada hepsi tekrardan başlanacak olanlar. Buraya geldiğimizde artık burada okuduklarım oluyor. Kimse gerçek değil. Bunun devamı var sanıyordum. Allah razı olsun sizden. Beni gerçekten düzeltiyorsunuz. Yokmuş devamı. Gotigana Runix'in. Yani bu Runix neler yazıyor neler. Bu yazardan o kadar korkuyorum ki. Burada Av Avcı var. Orion. Ya kitaplık turu nasıl yapılır? Nasıl kontrol? Ben size yani gördüğünüz şeyi söylüyorum ve çok <laughs> yani <laughs> neyse bu şekilde. Şimdi bu neden ciltli diye sorarsanız, bunun Nar ve Bal bu üçüncü kitap. Ben hepsini ciltli istemiştim. Ama o zamanlar BKM'den söyleyemiyordum. Kapıda ödeme yoktu ya da ben bilmiyordum, bilmiyorum artık. Ve o yüzden kırtasiyeciye söylemiştim. O getirtmişti ve bana arkadaşlar bakın ciltsiz ciltsiz ciltli. Yani çok saçma. Ama muhtemelen bunu elimden çıkarırım. Buraya geldiğimizde, ay burası ne kadar rengarenk duruyor. Benim çok sevdiğim serilerden biri Altın Günü serisi. Burada yine çok sevdiğim Noel temalı bir 10 sürpriz randevu kitabı var. Burada Betül Güçlüler var. Bakın Betül Güçlü'den çok fazla kitap okudum. Çünkü Betül Güçlü'yü çok seviyorum. Kübra Nur var ve Kübra Nur'un en sevdiğim kitap. Burada Hayalet Kalp. Burada Enkaz Altındakiler, Zehirde Demlenen Büyü serisi, Gençlik Serüveni serisi ve Volta Erkeklerle Hayatım. Ben buradan bunları dördünü okumadım. Buradakilerin hepsini okudum. Burada da Aşk Bir Zaman Meselesi, Üç Adım Uzakta, Buzdan Kıvılcım. Burada da yine okuduklarım var. Sadece şu ikisini okumadım daha ama okuyacağım, başlayacağım artık. Portakal Perisi serisi. Düşman Okullar, Mürekkep Oynansarıyor, Canlarım. <gasps> Bakın burada lalem var. Biraz sararmış mı? Hep mi böyleydi hatırlamıyorum ama. Bakın burada da arkadaşımla fotoğrafım var. Bülbülü Öldürmenin çizgi roman hali var. Nimona var. Ya şu ana kadar okuduğum 3 tane çizgi roman var. Bir de şurada Kadın ve Kedisi var. Bana çizgi roman önermek isterseniz önerebilirsiniz. Çizgi roman mı oluyor bunlar? Manga mı oluyor? Çok bir bilgim yok. Mazur görün. Tercihim teklidir. Çünkü çok fazla cildi olanları hem toplamak zor oluyor hem de ben onu toplayana kadar çok zorlanırım. <laughs> O yüzden de bana tekli ya da ikili, üçlü falan önermek isterseniz altta yine yazabilirsiniz. Küçük Prens var. Nefret Oyunu, Son Şans. <laughs> Son Şans, Sahte Balayı, Ev Arkadaşı. Ve burada böyle Agatha Christie, Işıl Işık, Korku Edebiyatı, Ben Seri Katil Değilim. Ya burası bayağı güzel ha. Onu <laughs> fark ettim. Yani şu bölüm iyi yani. Bunları da çok seviyorum bu arada.
Çocuk yaştaysanız ve İpek Ongun'u hiç okumadıysanız, okuduysanız bile yani gerçekten tavsiye ediyorum çünkü İpek Ongun çok iyi bir yazar olduğunu düşünüyorum. Buraya geldiğimizde de Beyza Alkoç'un Karantina ve 3391 serisi var. Burada ciltsiz nar ve bal var. Bunu tekrardan okuyacağım çünkü bir ara gerçekten gülmek istediğimde bu seriye başvurmak istiyorum. Biraz cringe olabilir çünkü 2015'te mi ne çıktı. Ama zaten gülmek için okuyacağımı bilerekten çok cringe olacağımı düşünmüyorum. Bilemem. Burada Derinlikte Saklı ve Yere Yakın Yıldızlara Uzak var. Burada da klasikler var genel olarak. Bayağı full klasik yalnız. Çok da klasik değilmiş şurası. <laughs> Kelle ve Dimne var. Beni çok eğlendirmişti mesela okulda denemeyiniz. Yani. Burada Lavinia şiir kitabı var. Buna bayılıyorum var ya. Buna ki harbi gerçekten bayılıyorum. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu, Dönüşüm, Oz Büyücüsü ve Aforizmalar var. Çalı Kuşu, Yaprak Dökümü, Fareler ve İnsanlar, Bilinmeyen Sular, Karartma Geceleri, Bir Delinin Hatıra Defteri, Tutkulu Perçem, Küçük Prens, Şeker Portakalı Seti ve Sadako. Burası da Miko. <laughs> Bugün cıvıtma günüm mü? Okey. Son 3 yerimiz kaldı ve burada yine okumadıklarım var. Söylemeyeceğine sözleri 2 kez başladım ama bir türlü bitiremedim arkadaşlar. <laughs> Sanırım üçüncüsünü artık inşallah bitireceğiz. Yabancılar ve Yalancılar. Tam tersi. Yalancılar ve Yabancılar. Buradan gerçekten merak ettiğim çok fazla kitap var. Böyle. Şunu da gerçekten merak ediyorum. Bir alta geldiğimizde artık en alt raftayız. Gece Yarısı Kütüphanesi var. Düşüyorum Tütemden. Bunu ne ara aldım, ne aldım? Yani bana sorsanız kitabında böyle bir kitap var mı hatırlamam. Yani o derece benim için şu anda silik bir kitap hatırlamıyorum. O yüzden dedim. İthaki'den bilim kurgu klasikleri var. Mekanika, Yıldızlar Ülkesi. Herkesin okuması gerektiği için söylüyorum. Hediye olarak göndermeleri çok tatlı bir şey. Okumadım ama yani az çok anlamışsınızdır ne olduğunu. Şu aralarda çok okumayı düşünmüyorum çünkü üzücü şeyler <laughs> görmek istemiyorum. Liste ve son kelime, içimdeki müzik seti. Burada da Japon klasikleri. Prens ve Dilenci, bu benim çocukluğumda okuduğum bir kitaptı. Sofya'nın Dünyası felsefeye yönelik bir kitapmış ve ben bunu daha geçenlerde öğrendim. Yıllardır bu kitap benimle. Zaten okumaya korkuyordum. Bir de felsefe ile ilgili olduğunu görünce elim ayağım titredi. Zorlanırım <laughs> muhtemelen. Salay'ın listenin sonu Stefan Zweig'dan. Bakın bunu da merak ediyorum. Bilmek değil, sadece hayal etmek insanı mutlu kılar. Burada Inam'dan kitap evi. Bunu gerçekten okumak istiyorum. Merak ettiklerimin arasında. Buraya geldiğimizde yine benim iki kez okuyup da sonra bıraktığım ve yıllarca <laughs> okuyamadığım Kağıttan Kalpler. Ya bilmiyorum, okuyamıyorum. Her kitabın bir zamanı var ve o kitap zaman da okumak istemiyormuş demek ki. <laughs> Burada Bir Oğul var. Bunu okumuştum. Bu şekilde bir haber. Bunu almıştım. Hoca sınav yapacak diye yapmadı. Bana size bir şey sorabilir miyim? Bunun iki tane daha kitabı var ya. Kardeşim Rüzgar, Kardeşim Deniz'in devamı var mı? Bunlar yoksa hepsi ayrı kitaplar mı? Ayrı kitaplarsa okuyacağım ben bunu. Etkileyici Beden Dili. Sıra dışı Düşüncelerin Gücü. Kıyıdaki Cam Kırıkları. Ben bunu 10 liraya mı 20 liraya mı ne almıştım?
Şurada etiket şeyi kalmış. Bunu şeyden almıştım. Sahile, yani denize gitmiştik. Orada kitapçı vardı. Ben her zaman oraya gittiğimde uğruyorum. O zaman almıştım. Ve açık söylemek gerekirse internet haricindeki her yerde kitaplar çok pahalı. İnternette de pahalı da <laughs> yani en azından oradan daha ucuzlar. Söz ve diksiyon sanatı. Gerçekten konuşmamı düzeltmek istiyorum. Ya bilmiyorum. Güzel yazılar, gezi hatıra. Böyle. Bakın şu benim çok ilgimi çekmişti. 20 yaşıma mektup. Böyle çoğu yazardan, yabancı ve Türk de olmak üzere çoğu yazardan 20 yaşına mektup yazdığı bir kitabı derlemiş, toparlamışlar. Mektupları toparlamışlar. Konuşabilsem neler anlatacağım da. Renklerden moru. Yani ismi çok garip. Çünkü neden renklerden mor değil de renklerden moru? Bunu da merak ediyorum. Aklımda bir video fikri var. Onu da kullanmayı düşünüyorum. Uçurtma avcısı. Böyle. Bu şekilde, bu şekilde. Böyle. Burada da artık test kitapları var. Bunları da tek tek göstermeyeyim isterseniz.
Videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yapabildim mi bilmiyorum çünkü ilk kez bu şekilde çektim. Çok iyi bir video ortaya çıkarabildiğimden emin değilim. Buraya koyduğum sosyal medya hesaplarından beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.